Büyük Plan kanalından selamlar. Türk, Güney Kıbrıs Rum kesimi ile Amerika Birleşik Devletleri arasında İ Savunma İşbirliği Yol Haritası imzalandı. Tören, Rum Savunma Bakanlığı'nda düzenlendi. Amerika Birleşik Devletleri ile Güney Kıbrıs Rum kesimi arasında daha önce imzalanan Savunma İşbirliği Anlaşması'nın bir devamı olarak nitelendirilebilecek bir başka anlaşma imzalandı. Yakın zamanda imzalanan anlaşmayı güçlendirmek ve yol haritasını belirlemek için kayıt altına alınan protokol Amerika Birleşik Devletleri ve Rum kesiminden yetkililer katıldı. Rum kesiminin ev sahipliği yaptığı anlaşma Lefkoşa'daki Savunma Bakanlığı'nda imzalandı. İmza töreninde Güney Kıbrıs Savunma Bakanı Vassilis Palmas ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Uluslararası Güvenlik İşlerinden sorumlu Savunma Bakan Yardımcısı Celeste Hallander hazır bulundu. Anlaşmayla ilgili konuşan Rum Bakan, söz konusu anlaşmayla ikili ilişkilerin daha da gelişeceğini savunarak Amerika Birleşik Devletleri ile Rum kesimi arasındaki stratejik ortaklığın hiç olmadığı kadar güçlü olduğunu öne sürdü. Rum Bakan sözlerine şöyle devam etti. E Uluslararası Askeri Eğitim ve Öğretim, I M E T, programı ve Kıbrıslı askerlere Amerika Birleşik Devletleri'nde eğitim alma olanağı sağlanması, Tedarik ve Karşılıklı Hizmet Verme Anlaşması, AÇSA ve Güney Kıbrıs'ın New Jersey Eyaleti ile Eyalet Ortaklığı Programı'na, S P P, dahil edilmesi bunun kanıtıdır. Programın Rum ordusuna teknik bilgi, bilimsel bilgi birikimi ve askeri konularda sürekli destek sağlayacağını belirten Vassilis Palmas, Amerika Birleşik Devletleri'nin iki bin yirmi ikide kendilerine uyguladığı silah ambargosunun kaldırılmasının ve bu kararını iki bin yirmi üçte tekrar etmesinin son derece önemli olduğunu ifade etti. Palmas, ayrıca yaşanan son gelişmelerin Güney Kıbrıs'ın bölgedeki rolünü ortaya koyduğunu söyledi. Amerika Birleşik Devletleri Bakan Yardımcısı Celeste Hallander ise yaptığı konuşmada, bu anlaşmanın iki taraf arasında mihenk taşı olduğunu ifade ederek, Rumların Avrupa ve Doğu Akdeniz'de ortakları olduğunu söyledi. Rum kesiminin Kuzey Afrika ve Orta Doğu arasında bir geçiş yolu olduğunu aktaran Hallander sözlerine şu şöyle devam etti. E Güney Kıbrıs, iki bin altı yılında Lübnan'dan tahliye operasyonları sırasında güvenli liman sağlayarak ve geçen yıl Sudan ve İsrail'den gelen Amerikalıları kabul ederek, bölgenin güvenliğine ve istikrarına olan bağlılığını kanıtlamıştır. Ayrıca, on milyon tondan fazla insani yardımın Gazze'ye ulaşmasını sağlayan Güney Kıbrıs Deniz Koridoru'nun hayata geçirilmesindeki liderlik rolü oynamıştır. Tatbikatlardan tıbbi eğitime ve astsubay gelişimine kadar ilişkimiz derinleşiyor ve genişliyor. Konuyla ilgili Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı'ndan, Pentagon, yapılan açıklamada ise şunlar kaydedildi. Avrupa ve Doğu Akdeniz'in genel istikrarı ve güvenliği, Amerika Birleşik Devletleri ve Güney Kıbrıs için hayati öneme sahiptir. Yol haritamız, başlıca güvenlik endişelerini, kötü niyetli etkilerle mücadeleyi ve askeri kuvvetler arasında birlikte çalışabilirliği ele almak ve daha iyi anlamak için bir çerçeve oluşturmaktadır. Nihayetinde, bu yol haritası kapsamındaki tüm çabalar, bölgedeki istikrar, güvenlik ve refahın teşvik edilmesine yöneliktir.
Güçlendirilmiş savunma işbirliği, her iki ülkenin de Doğu Akdeniz'de karşılıklı fayda sağlayan politika hedeflerini daha iyi desteklemek için hazırlıklı olmasına olanak tanıyan memnuniyet verici bir fırsat sunmaktadır.